Son bir haftadır taksicilerle ilgili yapılan ya da gelen haberler sinir sistemlerimi bozmaya başladı ve haber göremez hale gelmeye başlıyorum. Türkiye'yi sallayan birkaç örnek ile konuya girmek istiyorum. Bundan bir hafta önce 44 yaşlarında kalleşçe ve insanlık dışı bir hiç uğruna cinayete kurban giden vatandaşımız 19 yaşında bir canavar oğlu canavar köpek tarafından 3 kurşunla sırtından, yani arkasından vurularak taksi içinde kalleşçe öldürüldü. 2. Dün akşam haberlerde izledim. 55-60 yaşlarında bir taksicimiz seyir halindeyken 30-35 yaşlarında bir canavar tarafından kalleşçe arkasından bir tuğla taşıyla saldırıya uğruyor. Sonra tokat ve yumruklanıyor. Kafasına almış olduğu tuğla yaralarından, yani darbelerinden bir mucize sonucu hastanede kurtuluyor. Kafasına 14-17 dikiş atılıyor. Bunları görünce yüreğim parçalandı. <clears throat> 3. Giyimi ve kuşamı gayet modern ve aynı zamanda güzel ve genç bir hanım taksi parasını vermeden çıkıp kaçmak istiyor. Taksici de bunu video kayıtı yapmaya başlayınca taksiciye hayvanlar gibi nasıl saldırıyor inanamadım. Sanki gerçekten hayvan. Üstüne başına bakarsanız bir hanımefendi sanarsanız. Ama gerçekten tam bir hayvan. 4. Taksici yasak olmasına rağmen 5 kişi alıyor taksisine. Seyir halindeyken yanında oturan yaşını başını almış medeniyetsiz ve çirkin dişi bir hayvanın ağız saldırısına uğruyor. Deli dişi hayvan şu an yanımda silahım yok diyor. Yani burada parantez açalım. Yanında silahı olmuş olsaydı belki orada kurşun yağdıracaktı. Taksinin arkasından da saldıranlar oldu. Yani onu destekleyenler. İnerken de dişi hayvan 2-3 defa şöyle diyor. Senin gibi taksicileri vursunlar. Yani burası sözün bittiği yer. Akıl mantık işlemiyor artık.
Bu örnekler benim sadece bir hafta içinde görmüş olduğum, duymuş olduğum korkunç haberler, akla mantığa sığmayan olaylar. Buna benzer belki binlerce örnekler vardır. Kanıt yani kaynak YouTube haberleri, taksi canlı video kayıtları. Kendi kendime birkaç gündür düşünmeye başladım. Nedir bu yahu? Neyin nesi bunlar? Nedir bu canilik, kalleşlik, gaddarlık, gavurluk, hayvanlık, cahillik, vahşilik, şerefsizlik, alçaklık, sorumsuzluk, düşüncesizlik, medeniyetsizlik, ilkellik, adaletsizlik, zorbalık, saldırganlık vesaire vesaire vesaire. Evet, bu canavarları canavarlaştıran çok sebepler var. Fakat ben şu an burada bundan söz etmek istemem. İstesem de içinden çıkamam. Her ne olursa olsun bu saldırgan canilerin en azından şunları düşünebilmeleri gerekir. 1. Taksiye bindiğin andan itibaren video kayıtı başlıyor. Saniye saniye kayıt ediliyor. Bir şey olduğunda er geç bulunacaksın. Dışarılarda da çoğu yerlerde kameralar bulunur. 2. Gasp için taksiye binip taksiciyi yaraladıktan ya da öldürdükten sonra ne kadar para ile oradan ayrılacaksın? Diyelim ki taksicinin 2-3 günlük kazancını gasp ettin. Bu para icabında birkaç saat içinde gidecek, yani harcanacak. Sonra nasıl devam edecek? Yine mi taksi kovalayacaksın? Yani o 1-2 günlük kazanç seni kurtarmıyor. Hem o para senin değil ki. O para taksicinin çoluk çocuğunun ekmek parası. Onun için yapılan gasp ise tamamen mantıksızdır. Bilhassa birkaç lira için yapılan canavarca saldırganlıklar, işlenen cinayetler akıl dışıdır. 3. Taksiciler ekmek parası çıkarabilmek için kim bilir günde kaç saat çalışıyorlar ve hangi şartlar altında çalışıyorlar. Sen canavar oğlu canavar gel, hakkın olmayan bu paraya sahip olmak için akıla mantığa yatmayan korkunç ve insanlık dışı eylemlerle sahip olmaya çalış. Hangi hakla yahu? Daha çok örnekler verebiliriz ama kime ne anlatacaksın ki? Bu vermiş olduğumuz 3 örneği bile düşünemeyen cahil canavarlara ne anlatabiliriz ki?
Taksicileri korumak için önerilerimiz. 1. Taksicinin oturduğu bölüm kırılmayan cam ile bölünsün. 2. Taksiciye binmek isteyen şüpheli kişilerin önce kimlikleri tespit edilsin, sonra üstü aransın. Bunu yaparken de çok dikkatli olmak gerekir. 3. Taksiciler tehlikeli anda bir düğmeye basıp hemen haber verme imkanı olmalı ki o anda orada bulunan en yakın polis olay yerine gelip müdahale etmeli. Bizden şimdilik bu kadar. Yazımız ya da videomuz paylaşılsın. Ben de bir insanım, sorumluluk taşıyorum diyebilen herkese bu görevi veriyorum. Artık hiç uğruna canlar yanmasın, uykularım kaçmaya, kabuslar görmeye başladım.